Dominik Ajanı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oynanacak dokunulmazlık oyunu kazanan takım ve Elif hakkında şok gelişmeler var arkadaşlar. Bunu size söyleyeceğim. Bu bilgilerin hepsi nettir ve yanlış yoktur. Elif hamile mi değil mi? Bugün bu videoda size açıklayacağız. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi dedikodu dönüyor. Elif hamile mi değil mi? Hamile mi değil mi diye. Arkadaşlar Elif hamile değil. Elif apandisit ameliyatına göre Türkiye'ye gelmek zorunda kaldı ve Türkiye'ye geldi. Türkiye'de ameliyat olması gerekiyor. Dominik'te ameliyat olamaz. O yüzden Elif Türkiye'ye geldi ve Survivor hayatına veda etti.
Gelelim bugünkü dokunulmazlık oyununu kazanan takıma arkadaşlar. Bugün oynanacak dokunulmazlık oyununu kazanan takım net bir şekilde ünlüler takımı olmuştur. Barış yok, Elif yok, Merve yok, Sema, Nagihan ve Gizem kalıyor. Bu durumda erkeklerde de tam kadro Adem, Parviz, Atakan, Batuhan mükemmel mücadele edecekler, birebir olacak ve Best of'da ünlüler takımı kazanacak. Son olarak söyleyeyim, Elif hamile değil, apandisit ameliyatına göre Türkiye'ye gelmek zorunda kaldı ve Survivor hayatına veda etti. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.